BusinessHT Live'dan günaydın, iyi haftalar. Ben Zeynep Erataman, Gökhan Şen'le beraber sizlerden gelen soruları değerlendireceğiz. Yorumlarınızı paylaşacağız. Facebook'ta, Twitter'da ve Periscope'ta bekliyoruz yazışmalarınızı. Günaydın Gökhan.
Günaydın.
Öncelikle istersen bir gıda komitesinden sohbete başlayalım. Bugün Cuma günü Gıda Komitesi'nden yeni haberler geldi. Acaba yediğimiz içtiğimiz ucuzlar mı diye biz de ister istemez işe yarayacak mı, meyve verecek mi bu tartışmalar diye bekliyoruz. Çünkü enflasyon tek hanede geliyor ama pek sevinemiyoruz. Çünkü sepetine insanların yansıması çok olmuyor. Sizin de yayınlara denk geliyordur. Her enflasyon geldiğinde gerçekten mi diye sorular soruyorlar. Çünkü herkes tabii domatese bakıyor, ete bakıyor vesaire.
Çok da doğru.
Evet, aynen de öyle. Ne olacak peki bu işin sonu? Hani Gıda Komitesi'nin bu seferki toplantısı sana göre öneri niteliğinde mi kalacak, hayata geçecek mi?
Şimdi bir iki tane şey var. Bunlardan bir tanesi önce daha az önemli olanla ama yine de önemli olanla başlayayım. O da yemde ithalatın önünü açıyor. Tabii ki yerli üreticiler ya da işte içeridekiler için çok iyi haber olmayabilir ama yem fiyatları işte hayvanına göre değişiyormuş anladığım kadarıyla ama kesinlikle ithalatın önünün açılması şu demek: dışarıdan daha ucuza yem ithal edebileceksin.
Evet. Gümrük vergisinde de düzenlemeler olacak galiba, değil mi?
Eğer ki vergileri indirirse devlet, ki yapacaklarını söylüyorlar. Şimdi bunu niye yapacaklar? Çünkü her hayvanda değil ama ortalama bir şey söylüyoruz. Bu hayvanların kabaca maliyetinin %50-60'ı neredeyse yem fiyatlarından geliyor. O yüzden yem fiyatlarının bir şekilde ithalatın önünün açılmasıyla birlikte hayvanların ister istemez maliyeti düşecek. Yani hesap bu. Maliyet düşünce de kırmızı ette bir şekilde fiyatın düşmesini bekleriz. Tabii otomatik olarak bu işler mi bilmiyorum. Yani bunun içinde bir sürü de değişken var. Bir tane örnek verelim. Aynı şey değil mutlaka ama örnektir yine de. Beyaz eşyada biliyorsun işte ÖTV indi vesaire. Almaya gittiğin zaman fiyatı aynı gördün. Hatta fiyatın biraz yukarı gittiğini de gördün. Bunu nereden anlıyoruz? Enflasyonu takip edebiliyoruz. Çünkü bu indirimlerden sonra işte kabaca %10-15'lik indirimler olması gerekirken fiyatlar ya aynı kaldı ya yukarı çıktı. Niye? Çünkü bir zam dönemiydi, ikincisi kur ekstra gitti. Yani şöyle olacaktı. Demek ki ÖTV indirimi olmasaydı sen çok daha pahalıya alacaktın beyaz eşyayı. İndirim olunca ancak eski fiyatını alabildin.
Şimdi eğer ki yem fiyatlarında bir indirim olur, bu da maliyetleri aşağı çekerse, ancak üretici bunu bir şekilde fiyatlara yansıtmazsa biz yine de daha ucuza yiyemeyiz. Ama yine de bu otoritenin atması gereken bir adımdır. Dolayısıyla et fiyatları adına bunu iyi karşılamak gerekiyor. Yani bu fena bir düzenleme değil. İkincisi ise biraz daha yapısal bir önlem. Çok önemli. İlerleyen günlerde, haftalarda göreceğiz. Şimdi Türkiye'de bir kayıp kaçak oranı var. Yani neyin kayıp kaçağı? Ziyan diyelim buna. Tarlada yetişiyor ürün. Bizim sofraya gelene kadar o kadar fazla israf var. O kadar
%25-30 fire diyorlar bak yaş meyve sebzede.
kesinlikle.
Az bir oran değil, değil mi?
Ya bu daha da yukarı çıkar. Daha da yukarı çıkar ve bunu nasıl anlamak lazım? Birincisi orana bakıyorsun. Yani işte her 10 domatesten 4'ü niye çöpe gidiyor? Bu yüksek mi? Düşündüğün zaman yüksek. Peki bir şeye oturtalım. Dünyaya kıyasla mesela Türkiye gibi medeni ülkeler diyelim tırnak içerisinde. Niye medeni? İşte hani belli bir pazarı olan, tüketicisi belli olan, süpermarketi vesaire. Yani bu zincirleri olan ülkeler. Şimdi şunu söylüyorum. Bu ülkelerde ne kadar? Türkiye'den daha düşük. Demek ki bunun hem seviyesi yüksek hem de diğerleriyle karşılaştırdığımız zaman bizim meyvemiz, sebzemiz fazladan çöpe gidiyor. Buna bir önlem gerekiyor. Çünkü daha az giderse bu sefer fiyatlar da aşağı gelebilir.
Evet.
İşte burada Metro Grup ve TÜBİTAK'ın bir çalışması vardı. Çok önemli bir çalışma. Ne yaparsak marul ve domateste bu fire oranı azalır. Bunu çalışmışlardı. Ve burada aslında basit gibi görünen ama bunca çalışmadan sonra ortaya konan bir çözüm var.
Yo, çok önemli, çok önemli.
Önemli. Gıda Komitesi de bunun kararını almış durumda. Karar şu. Tarladan çıktıktan sonra özel paketlere konacak. Özel paketlere. O özel paketlerle birlikte soğutucu bölmesi olan kamyonlarla taşınıyor olacak. Yani öyle kamyon kasasında domatesleri görmeyeceksin bundan sonra. Sonra bunlarla
Soğuk zincir tedarikçilerine müjde mi diyelim buradan acaba biz?
olabilir. Yani ısı zinciri kırılmayacak, öyle görünüyor ve hep belli bir kademede tutulacak. Ondan sonra da bu taşımayla birlikte markete gelecek. Sonra şöyle bir elime atayım, domatesi seçeyim, iyisinden alayım, işte ne bileyim çürümüşünü oraya bırakayım filan. Bunların da kalmaması gerekiyor eğer ki bu karar uygulanacaksa. Markette gideceksin, rafta işte diyelim ki yarım kiloysa paketlenmiş duracak ya da bir kiloysa her neyse ya da o bölmelerde sergilenecek. Aldığın zaman poşetini alacaksın, tekrar kapatacaksın. Yani şimdi gördüğün gibi kalmayacak. Dolayısıyla çürümesi, bozulması, atılması çok daha azalacak. Hem israf edilmeyecek.
O zaman bu çift hanedeki o zaman gıda enflasyonu düşer herhalde, değil mi Gökhan?
Bir parça etkisi olmasını bekleriz. Yani bir devreye girsin çünkü bu başlayacak artık, karar alındı. Büyük ihtimalle Tarım Bakanlığı vesaire filan derken ya da Ticaret Bakanlığı bunu resmi gazetede okuyacağız. Sonra da hayatımıza girecek. O yüzden hem et fiyatlarında hem de özellikle gıda fiyatlarında bir parça iyileşme olmasını bekleriz. Önümüzdeki aylarda, yarından itibaren değil mutlaka.
Şimdi enflasyon o zaman kayıp kaçaktan mı yüksekmiş yani diyorlar.
Bunlar iyi haber. Şimdi bak Zeynep, şöyle bir şey de var. Yani şimdi Domates yetiştirmek için rakamlar aklımda değil ama ya çok önemli biliyorsunuz Rusya ile aramızdaki en önemli şey domates.
Ne domatesmiş arkadaş <laughs> diyor Alaaddin Bey. Bu arada arabayı sağa çekmiş, izliyor sağ olsun.
Yani şimdi bu işin bir sulama tarafı var. Yani biz boşu boşuna suyu da israf ediyoruz. Çünkü çöpe gidecek domatesleri suluyoruz aslında. Bu çok önemli. Yani hem memlekete faydası var, hem doğaya faydası var, hem cebimize, her türlü. İkincisi, meyve sebze daha az çöpe gidecekse bu durumda daha az harcama yapmak gerekecek. Daha az israf olacak. Yine memleket için önemli. Yani nereden bakarsan bak bu kararlar ben çok olumlu karşılıyorum. Özellikle bu ısı zincirinin korunması ve belli kaplarda taşınması, belli şekilde servis edilmesi ve satın alınması Merkez Bankası'nın aldığı önemli karardır.
Ki gıda enflasyonunu istersen ekrana da getirelim.
Dolayısıyla getirelim hadi.
Hakikaten merkezin attığı adımlar önemliydi. Güzem'le Barış'ın yayını öğleden sonra efendim. Ben Zeynep Gökhan'la birlikte yayındayız. Şimdi gıda enflasyonundan bahsediyoruz. Onu da ben bir hatırlatayım size.
Çok karışık görünüyor değil mi?
Şimdi çok karışık bir şey yok aslında. Önemli olan tabii hangisi çift hane hangisi tek hane faslından çok gidişat ne yöne işaret ediyor herhalde. Kırmızı çizgi ki biraz turuncu gibi gözüküyor aslında gıda enflasyonuna işaret ediyor. Lacivert çizgide gıda dışı enflasyon var.
Yani şu aşırılıkları olan, şu diplerde, üstlerde olan şey gıda fiyatları.
Siyah ise tüfe. Aşırılıkları olan gıda. Aynen öyle. Yani %17'ye falan gittiydi biliyorsun. Şimdi %10.07'ye kadar bir indi.
Şimdi bak burada aslında iki tane şey var bu resimde. Bir, gıda enflasyonu çok yüksek değil mi?
Müge Hanım izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yani bak bakarsan hem gıda dışına göre hem de tüfeğe göre, yani tüketici fiyatlarına göre çok yukarıda. Zaten yukarı çeken faktörlerden biri bu. Küçük bir hatırlatma, gıda enflasyon sepetinin 1/4'ü.
Antalya'da oturuyorum. Kışın portakal soran yok. Mart'ta da tonu 100 liraya satılıyor ondan sonra demiş bir izleyicimiz. Tabii mevsimsellik burada mühim faktör.
Tabii ki. Yani 1/4'ü gıdadan geliyor. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Yani bizim sepette gıdanın ağırlığı fazla. Dolayısıyla gıda fiyatları önemli. Şimdi birinci tespit yüksek. Yani bu buradan görünüyor. Ama ikinci tespit daha...
Markalı gazoz halinde biz portakalı tüketmeyi tercih ediyoruz diyorlar.
<laughs> İkinci tespit ki bence bu daha önemli bir tespit olabilir. Gıda fiyatlarının oynaklığı. Bakın kendisi tüfenin daha az oynak ya da işte gıda dışında, ama gıda fiyatlarına bakarsanız dipte de sonda da, yani her yerde gıda fiyatları çok daha oynak. Dolayısıyla bir, enflasyonu tahmin edilemez kılıyor. İkincisi de çok oynak hale getirerek Türkiye'nin makro dengelerine zarar veriyor.
Bir de tabii Merkez Bankası'nın burada yapabileceği şeyler daha kısıtlı değil mi?
Kesinlikle. Dolayısıyla toparlıyorum. Yiyeceklerimiz, içeceklerimiz eğer ki bir aksilik olmazsa ilerleyen aylarda herhalde biraz daha ucuzlayacak. Hem bu enflasyon içinde iyi haber, hem seviyeden hem de oynaklıktan belki bir parça kurtulmuş olacağız diye.
Şimdi birkaç soru var. Onlara hemen bir bakalım. Bakıyorum şöyle bir Facebook'ta Murat Bey diyor ki Zeynep Hanım her sabah takip ediyoruz. Programı çok faydalı buluyoruz. Teşekkür ederiz efendim izlediğiniz için. Tamer Yusuf Yiğit, bizim ülkede ilk 6 ay enflasyon hep çift rakamlarda olur. Kış sezonu Aralık gibi dip enflasyon görüyoruz. Çoğu memur işçi enflasyona göre zam aldığı için mi? Yoksa son ayda tek haneyi görürüz diye düşünüyorum enflasyonu demiş.
Şimdi bir kangal sucuk 37 lira olur mu demişler.
Yani 37 olsa iyi, 40'a 50'ye de var. Ona da emin olun. Hakikaten çok pahalı. Hakikaten çok pahalı. Zaten biz de ondan bahsettik. Şimdi Aralık ayında
Et fiyatları düşse herkes daha sağlıklı düşünür diyor Gürkan Bey bu arada.
katılıyorum. Enflasyonun döngüsü tabii bunun sonuçta hükümet belirlemiyor. Yani Aralık'ta enflasyon neredeyse orada. Çeşitli mevsimsel faktörler var. Onu unutmayalım. Dolayısıyla ilk aylarda biraz daha bindirilmiş oluyor. Çünkü vergi düzenlemeleri falan biraz o aylara geldiği için orası yüksek oluyor. O anlamda biraz belki politik tercih var. Ama pekala Aralık ayları yüksek de olabilir. Onu şöyle takip edin. Normal şartlarda baz etkisi dediğimiz şey. Örneğin bu Aralık yüksekse bir sonraki aralıkta düşük olmasını beklersin. Çünkü zaten fiyatlar burada yükselmiş. Bir sonraki yıla geldiğinde yüksek kalsa bile karşılaştırmada düşük kaldığı için ona baz etkisi deniyor.
Görece oran daha düşük olur tabii.
Ama bu değişebilir. Memur zam enflasyon kısmı tabii önemli. Çünkü yıl sonu enflasyona göre yapılıyor. Ama burada tabii bir de yıl boyu enflasyonun seyri de önemli. Yani şimdi memura 3+3 önerildi. Tabii ki çok düşük.
O görüşmelerde bugün son gün galiba değil mi?
Çünkü bugün son gün, bugün belirlenecek.
5 milyon kişi ilgilendiriyor, önemli.
Hafta sonu Başbakanın açıklamaları vardı. Enflasyonu ezdirmeyiz diye. Ama enflasyona sadece yıl sonundaki rakama bakarak ezdirmiş olmuyorsunuz aslında. Çünkü biz insanlar, yaşayanlar, varlıklar yıl sonu enflasyona göre değil de yıl boyu hissettiğimiz enflasyona göre yaşıyoruz. Yani yıl boyunca ortalama 10 enflasyon varsa ki şu ana kadar öyle ama yıl sonunda baz etkisinden ötürü 7'ye düşüyorsa benim aradaki 3 puanım gitmiş olmuyor. Ben onu zaten vatandaş olarak hissediyorum. Kaldı ki tabii bir de manşet enflasyonla vatandaşın yaşadığı macerayı unutmamak lazım. Vatandaş manşet enflasyon hissetmiyor. Ortalaması Türkiye'nin işte 10 bin doları tam olarak aşamadığımız için biz 9 bin dolarlarda olduğumuz için yani kabaca insanların gıdaya, giyinmeye, bunlar çok temel ihtiyaçlar, barınmaya, ısınmaya harcadıkları tutar zaten gelirlerinin önemli bir bölümü oluyor. Yani buradaki enflasyona baktığınız zaman hep derler ya işte mutfakta ateş var filan. O yüzden insanlar şikayet ediyorlar. Yoksa işte diğerleri insanları, ortalama kişiyi o kadar da etkilemiyor. O yüzden de bu gıda fiyatları çok çok önemli.
Şimdi borsa bugün nasıl açılır demişler, onu tabii Trump'ı konuşmadan bilemeyiz değil mi?
Hadi konuşalım.
Şimdi o tarafı da var bu işin. Bu arada Amerikan vadeleri %0,12'ye varan şekilde aşağıda. Onu da belirtelim. Asya'da yatay karışık seyir gördük biz bugün itibariyle. Geçen hafta tabii çok dalgalandık ama durulduk demek için erken diyordu Işık Ökte. Çünkü gün içi oynaklığımız hala gelişen ülkelere kıyasla yüksek kalmaya devam ediyor. Şimdi bu oynaklıkların tabii ki bir numaralı sebebi son dönemde Trump olmaya başladı. Kuzey Kore ile ilişkiler gerildi.
Doğru.
Öbür tarafta tabii ki hani Barcelona'daki terör saldırısını da bir tarafa koymak lazım. Hani 13 yılın en sıkıntılı, en büyük terör saldırısı muhakkak ki o da piyasayı etkiledi. Ama Trump'ı bir konuşalım çünkü adam dayandıramıyoruz diyoruz ya seninle, hakikaten olacak iş değil ama bu defa da baş danışman Steve Bannon gitti. Piyasa bu sefer sevinmiş gerçi Bannon gitti diye, çünkü Gary Cohn gibi ekonominin kurmaylarıyla da sürtüşüyordu. Çünkü daha korumacı politika istiyor. Çin'le ekonomi savaşı yapıyoruz filan diyor.
Trump iyi ama çevresi kötü.
Gitmiş. Öyle mi?
<laughs> Yani şaka bir yana, şimdi resimleri de herkes görmüştür.
Herkes kötü, bir tek Trump mı iyi?
Şimdi resimler var mesela, masa başında oturmuşlar. Biri notlarına bakıyor, öbürü birine bir şey dikte ediyor.
Çoğunun üstünde kırmızı çarpılar var resimlerin artık biliyorsun.
Hepsi, çoğunun değil hepsi, hepsi gitti.
Gittiler yani Trump'ın etrafında.
Yani şimdi bu iş çok önemli bir iş. Sıklıkla konuşmaya çalışıyoruz. Hep söylerim ya, yani Bannon'mış, işte Mnuchin'miş filan. Ben hayatta bu isimleri ezberlemem. Hayatta da takip etmem. Hiç de bir etkisi olmazdı eskiden. Ama gel gör ki bir başkanın etrafındaki bütün çember dağılıyorsa o zaman ister istemez isimlere bakıyorsun. Zaten ezberlemene çok gerek kalmıyor. Gelen 10 gün sonra gidiyor. Şimdi işin biraz nükteli vesaire filan tarafı bu ama yani bu isimlerin her birinin temsil ettiği bir ekol var ve birebir politikalarda yansımasını görüyorsun. Trump'ın olaylara sert girişi, işte Çin'e ticari olarak savaş açtık ya da Çin'e karşı bu kadar açık vermeyiz filan demelerinin önemli bir sebebi Steve Bannon'dı. Yani şu anki işte baş stratejist, yani yollanmış olan, öyle söyleyelim, istifa eden ya da kovulan, neyse artık o.
Koltuğu boş.
Koltuğu boş.
Git istiyorsan.
Şimdi yani biliyorsun, ben almayayım.
Gökhan. <laughs> Ekonomi politikası önerirsin belki, evet.
Yani gideyim de dönmem çabuk olabilir. Şimdi ya öneririm de yani ömrüm çok uzun olmaz. Şimdi bunları önerenlerden bir tanesi buydu. Hep hatırlayın, sert giriliyor fakat bir yerlerde müzakere ediliyor, orta bulunuyor diyor ya. İşte o sert girişin sebebi Bannon, o ortanın bulunmasının sebebi de diğer personeldi. Şimdi sert personel gidince piyasa bir rahatladı. Ama bu iş tek katmanlı değil. Şimdi Bannon'ın gitmesi evet bazı değerleri temsil edebilir ama herkesin gitmesi olarak düşündüğümüz zaman bir problem var demek. Yani sanat komitesi dahi dağılmış durumda.
16 kişi de oradan gitmiş.
Gitti. Yani ticaret komitesi dağıldı.
Bu arada Steven Mnuchin'e de Yale Üniversitesi'nden beraber mezun olduğu arkadaşları, yani daha doğrusu o sınıf diyelim, 300 kişi makale kaleme almışlar, mektup yazmışlar bırak işi git diye.
<laughs> Yani kendini azlet.
Şimdi Mehmet Şimşek IMF'nin satın alma paritesine göre kişi başı milli gelir 25 bin dolar dedi, ne kadar doğru demiş ama ben o açıklamayı kaçırdım herhalde.
Şimdi tabii koskoca bakan yalan söylemiyor ama bu satın alma gücü paritesi tam doğru şeyi göstermiyor olabilir. Çok teknik tarafından girmeden şunu söyleyeyim.
Ona bakarsan Çin çoktan dünyanın en büyük ekonomisi bu arada yani. Onu da bir kenara yazalım.
Evet, yani biz buna fert başına olarak bakıyoruz.
Evet.
Fert başına olarak baktığımızda da Türkiye kabaca 6-7 yıldır hemen hemen aynı yerde sayıyor. Yani 10 bin dolarlar civarında. O yüzden deniyor ya işte orta gelir tuzağı diye. Yani rakamları biraz farklı rakam koyarak gerçekten uzaklaşmayalım. Günün sonunda Türkiye'nin olduğu yer o. Trump'a ilişkin söyleyeceklerim şunlar. Şimdi birkaç tane gerçekten önemli soru var. Kimsenin de cevabını bilmeyeceği ama belki de bilmek istediği bir, etrafındaki herkesin gidiyor olması Trump'ı bir şekilde yalnızlığa, daha fazla popülizme, dolayısıyla doğrudan demokrasiye doğru, tırnak içerisinde nedir o?
Halkla birebir işlerini görme, işte mahkemeyi de halka şikayet etme, ne bileyim dış ülkeleri de halka şikayet etme, buraya doğru iter mi? Bu bence çok önemli bir gelişme olabilir. Ya da istifaya iter mi? Herhalde istifa etmeyecektir. Yani öyle de bir karakteri yok. İstifa olursa ne olur kısmını belki bir gün ayrıca konuşuruz ama Trump'ın etrafından insanların kopuyor olması önemli.
İşte 2018'de ara seçim var. Orada Cumhuriyetçiler ne kadar destek alabilecek bir merak konusu.
Kesinlikle ve Trump'ın etrafındaki insanların gidiyor olması kendisinin politika yapma kapasitesinin zayıfladığı yönünde her gün ama her gün bize yeni bir işaret veriyor. Bu böyle olduğu içindir ki dolar da zayıf kalıyor. Amerikan 10 yıllıkları da 2.20'nin altında kalıyor. Altın da bir türlü bilanço küçültmesi gelmesine rağmen, gelecek olmasına rağmen ve faiz artışı gelecek olmasına rağmen ve ECB de varlık alımlarının hızını azaltacak olmasına rağmen bir türlü altın fiyatları da düşmüyor.
Şimdi 3. Dünya Savaşı mı geliyor diye sormuş <laughs> Alaaddin Bey. Şimdi Amerika'da bu arada en kısa kalan başkanlardan birisi Trump olabilir diyor.
Bilemem.
Şimdi bilemeyiz tabii, biz siyaset analisti değiliz ama piyasada böyle bir şeyin fiyatlamasının olmadığını söylemek lazım. 3.
Yok, evet.
Dünya Savaşı geliyor diye inanmış olsa yatırımcı, işlemci, piyasacı herhalde 1300'den geri dönen bir altın görmeyiz değil mi?
Şunu söyleyeyim, yani istifasını doğru, istifasını ve gitmesini bir kenara koyun.
Yani başka seviyeler konuşuyor oluruz o zaman.
Şu an Trump'ın Amerikan ekonomisine zarar verdiğine dair de bir fiyatlama pek yok. Yani Trump'ın Amerikan ekonomisini bir aşama sonraya taşıyamayacağı yönünde fiyatlama oldu. Çok kısa fiyatlamanın evrimini hatırlarsak Trump geliyor, altyapı projeleri, işte vergi indirimleri, bankacılıkta deregülasyon yani mevcut kuralların gevşetilmesi, her biri ekonomiyi alır uçurur fiyatlaması. Sonra ya acaba o kadar uçurmaz mı fiyatlaması? Sonra Trump sözünü tutamıyor mu acaba fiyatlaması?
Şimdi Alaaddin Bey diyor ki baş danışmanı Çin'le ekonomik savaş içindeyiz demiş. Efendim o baş danışman yok artık.
İşte onu yolladılar.
Onu konuştuk şimdi, o yok artık o.
Az önce ondan bahsettik. Yani fiyatların evrimi buydu.
Steve Bannon tarih oldu.
Şimdi artık piyasa tam olarak şunu fiyatladı. Trump olsa da artık herhangi bir şeye imza atamaz. Amerikan ekonomisini bir kademe daha ileri götüremez. Şu an fiyatlama bu. Ama şu an Trump Amerikan ekonomisine zarar veriyor fiyatlaması yok. Önce bunun gelmesi lazım ki ardından Trump gidiyor mu fiyatlaması gelsin. Daha henüz orada değiliz benim gördüğüm kadarıyla.
Şimdi emtia demişken bu arada altının dışında geçen hafta içerisinde biz değil mi paladyum fiyatında 16, platin fiyatını düzeltelim 16 yılın en yükseğini gördük. Petrol fiyatlarında bir ufak zıplama gördük. Cuma günü %3 gibi. O taraftan da bir bakalım istersen küresel çapta emtia piyasası bu ara epeyce haberi beraber fiyatlıyor sanki.
Bakalım başlıklarımızdan biriydi emtia piyasası. Altını bir parça konuştuk. Sorular da geliyor, mutlaka gelecektir. Çünkü hep altınla ilgili gelir. Ben aynı şeyi tekrarlıyorum.
Altının grafiği de var bu arada, ona da bakabiliriz tabii.
Bakalım.
Yani o 1900'leri tekrarlamadık, 1300'lerde bir yere takıldık. Onu gösteren bir grafik.
Arkadaşlar ekrana getirdiler.
9 aydır ilk defa Trump seçilmesinden bu yana ilk defa 1300 doları gördük geçen hafta ama orada kalıcı olmadık.
Altına ilişkin fikrim şudur. Altın fiyatları için şu an yukarı yönlü potansiyel yaratacak herhangi bir gelişme yok.
Ancak ve ancak Kuzey Kore riski realize olursa, Trump'a ilişkin haber akışı devam eder, yeni bir boyuta geçerse, ama istifa etmesi ama azledilmesi her neyse, buralarda yeni bir şey olursa altın fiyatları o zaman yukarı gidebilir ama
Bak burada altının gramı da 145 lira 30 kuruşlara kadar düştü.
düştü çünkü Türk lirası da kuvvetli.
Evet.
Dolayısıyla ama altın fiyatlarını aşağı çekecek gelişmeler yerinde duruyor. Ben biraz daha sanki aşağı potansiyelinden büyük bir şeyden de bahsetmiyorum. Yani kısa vadeli bir fiyatlamadan bahsediyorum. Daha fazla olduğuna inanıyorum. Bu faiz artışı ve bilanço küçültme hamlelerinden ötürü.
Forex düzenlemesi değişecek mi diyorlar. SPK geri adım atmasına alışık olduğumuz bir kurum değil. Canikli olsun olmasın değil mi?
Bir gün bunu uzun uzun konuşuruz.
Yani o kişilere bağlı bir şey değil büyük ihtimalle.
Bence olması gerekiyor. Yani yeni bir düzenleme olması gerekiyor. Bir gün uzun uzun konuşuruz. Altına ilişkin söyleyeceğim şey bu. İkincisi,
Levent Göktem diyor ki yıllardır Amerika'da yaşayan bir arkadaşım burada iç savaş çıkarsa şaşırma diyor demiş. Yani bölünmüşlük var. <laughs> Trump da bunu esasında kabul ediyor tweetlerinde ama bütün bunlardan biz daha güçlenmiş, birleşmiş çıkacağız diyor. Bakalım Levent Bey.
şimdi çok uç senaryo olur tabii. Yani dolayısıyla
Milan diyor ki azledilirse her şeyi baştan konuşmamız lazım.
azledilirse baştan konuşmamız gerekiyor.
Müge Hanım.
Doğru ama dediğim gibi piyasa şu an bunu fiyatlamıyor. Elimizde şu an o yönde de bir kanıt yok. Bu işte sanki soğudu gibi. Zaten hali hazırda Trump politika üretemediği için yani ben olsam çok da üstüne gitmek istemezdim rakibi olsa. Bırak 4 yılını tamamlasın, nasıl olsa büyük bir kalıcı zarar verecektir. Ama tabii Trump politikalarını yeni bir aşamaya getirir mi? Bu bence önemli yani az önce söylediğim oydu. Yalnızlaşır, daha popülist hale gelir mi? O önemli. Bir dakika kaldı. O bir dakikada bahsettiğimiz gibi emtiadan bahsedelim. Petrol fiyatları, ben biraz daha iyimserim petrol fiyatları için. Mesela bizim Merkez Bankası yılın sonuna biliyorsun enflasyon raporunda 52 dolara çekti.
Neden?
5 dolar falan aşağı revize etti.
Evet.
Ben biraz daha iyimserim. Piyasadaki, yani kabaca şöyle yönetici özeti yapalım. Arz ve talep dengesinin yılın sonuna doğru yavaş yavaş oturacağını, bunun da petrol fiyatlarını bir parça yukarı taşıma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Uluslararası Enerji Ajansı da böyle düşünüyor. Ancak onların düşündüğünden biraz daha geç geliyor bu etki. Çünkü Libya, Nijerya gibi faktörler var. Bunlar 1,5-2 milyon varile yakın ekstra üretime imza atmış durumdalar. Dolayısıyla da piyasadaki dengelenme biraz geç kalıyor. Ama talep fena değil, işler iyi gidiyor. Hatta yakın vadeli kontratlar daha sonraki kontratlara göre daha yukarıda fiyatlanıyor. Demek ki talep var.
Her Cumhuriyetçi başkan mutlaka Amerika'da ekonomik kriz görmüştür. Bakalım Trump görecek mi diyorlar. Biz de merakla izliyoruz. Öğrenirsek de size de anlatırız diye düşünüyorum.
Mutlaka anlatırız.
Gökhan'cığım bugün de süre böylece bitti. Sorular gelmeye devam ediyor. Hatta satın alma paritesiyle nominal arasındaki hesaplamada 2,5 kat fark varsa acaba TL aşırı mı değersiz diye bir soru da geldi ama istersen oradan yarın devam edelim.
Kısmen var, ederiz.
Yarın sabah 9.05'te tekrar buluşacağız. Hoşçakalın.